Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı İskele Kaymakamlığından duyurulmuştur. İskele ilçesi hudutlarında erkenci gemlik zeytin hasadının başlama tarihi 30 Ağustos 2024, yerli zeytin hasadının başlama tarihi ise 13 Eylül 2024 olarak tespit edilmiştir. İlgililere duyurulur.
Bayrak Radyosu.
Çok uzaktasın sevgilim, kalbim yakınında. Bu acıyla başa çıkmak imkansız. Derin bir yara bıraktın içimde. Bilmiyor kalbim ne yapacak, çaresizlikle boğuşuyor. Yanımdasın ama bir o kadar uzakta.